Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Çocuk Bayramı Kulesi.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Günaydın Mutlu. Birazdan Zuzu gelecek. Biliyorsun bugün özel bir gün.
Biliyorum abla.
Çünkü bugün çocuk bayramı.
Öyle abla.
Ne oldu ki? Sevinmedin mi?
E, sevindim tabii. Evet, bugün çocuk bayramı. Ve bu evde en küçük ben olduğuma göre.
Ee?
Ya niye olmasın abla?
Olmaz Mutlu. Elini öpmeyeceğim tabii ki.
Niyeymiş? Diğer bayramlarda büyüklerin elini öpüyoruz ama. E bu da çocuk bayramı. Demek ki çocukların eli öpülecek. Hem benim yaşım senden daha küçük.
Bu öyle bir bayram değil Mutlu.
Ama abla en küçük benim. Hem harçlığını da hazırladım. Niye olmasın?
Çocuk bayramında küçüklerin eli öpülür diye bir geleneğimiz yok.
Var.
Yok.
Günaydın çocuklar.
Günaydın baba.
Günaydın anne.
Günaydın canlarım. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkürler. Bir de harçlık diye bana ciklet kağıdı mı verecektin yani?
Bir kere bu en yaldızlısı ve rengi de çok ama çok güzel.
Ver bakayım.
Veremem. Hem hak etmedin ki.
Ya bir bakıp geri vereceğim işte.
Olmaz dedim.
Mutlu, sadece rengine bakacağım.
Ya hayır abla ya.
<laughs> Neşe doluyor insan gerçekten.
Öyle gerçekten.
Bir bakayım ne olur.
Olmaz.
Neşe!
Zuzu!
O ne güzel bir ciklet kağıdı öyle.
Hem de yaldızlı Zuzu abla. Ve eğer senin olsun istiyorsan yapman gereken sadece... Ablaya.
Her zamanki Mutlu işte.
Bilmez miyim?
Tam vaktinde geldin. Biz de şimdi kahvaltıya oturuyorduk.
Bir çocuk bayramı. Oo, ne kadar da güzelmiş Mani.
Keşke bizim pembe gezegende de olsa.
Zaten bize de bayrammış. Neşe öyle söyledi. Bu bayram tüm çocuklara armağan edilmiş. Çok ilginç gelenekleri de var. Bak, Mutlu bana bunu verdi. Adı da harçlıkmış.
Mutlu sonunda birini ikna etmiş.
Hatalı öğretmiş desek daha doğru bence.
Onu bulup yanlış bir şey olduğunu anlatsam iyi olacak. Mani, peki Mutlu nerede şimdi?
En son yumağa harçlık vermeye çalışıyordu.
Buradayım abla.
Mutlu, sen ne yaptın böyle?
Aa.
Ben çocuk bayramı kulesiyim. Demin televizyonda gördüm. Öğrenciler böyle üst üste çıkıp kule yapıyorlardı. Ben de yaptım.
Biraz küçük bir kule olmuş ama.
İsterseniz size de gösterebilirim. Hem birlikte daha büyük bir kule yapabiliriz.
Evet, evet.
Evet, evet.
Bence kesin bir sorun çıkacak. Ama yapalım bakalım.
Evet tamam. Şimdi birbirinizi omuzlarınızdan tutun. Şimdi sıra sizde. En tepeye de ben çıkacağım.
Ay ne kadar ağırsın Mutlu.
Dur abla, şuraya da basayım. Oh, affedersin Mani. Oluyor işte. Denge önemli.
Ters değil mi o?
Dikkat et Mutlu.
Ediyorum abla. Eyvah!
Of, en tepede senden daha hafif biri olmalı Mutlu.
Tabii ya. Bekleyin beni, hemen geliyorum.
Sonra biz bakkala gitmeliyiz ama.
Ha ha ha! Kule mi yapıyorsunuz çocuklar? Ama böyle yolda olmaz. Şurada çimenlerde yapın. Devrilirseniz sorun olmasın. Güvenlik önemli.
Sen işe mi gidiyorsun baba? Bugün tatil değil mi?
Üniversitede odamda bir dosya unutmuşum. Onu alıp gelirim hemen.
Hadi abla, babamın dediği gibi çimenlere gidelim.
Eyvah eyvah.
Dikkat! Oo!
Oo!
Hey!
Ben hallediyorum.
Aa!
Oo!
Aa!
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 Aa! Ay! Harika!
Hadi Eda, şimdi sıra sende.
Hemen geliyorum.
Nereye gidiyor?
Geldim.
Hey! Aslında daha yüksek bir kule yapabiliriz.
Aa, hey!
Acaba nasıl görünüyoruz?
Bence sadece Bremen mızıkacılarına benzedik.
Bir fotoğraf çekelim.
Hayır hayır, merak etmeyin diye aradım. Eda ile Efe bizde. <laughs> Bizim çocuklarla çimenlerde kule yapıp yapıp bozuyorlar.
Hmm, abla, makineyi kaç dakikaya kurmuştun?
On dakika. Birazdan çeker.
Eyvah, yumağın uykusu geldi.
Oo.
Çocuk bayramı küresi mi olduk şimdi?
Ben hallederim.
Sakın yapma Mani.
Hey! Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
Emin Bey, annem iki ekmek istiyor.
Ee, tamam Efe oğlum. Bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Teşekkürler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Hey! Hey!
Aa, aa, bence bir daha Mutlu'nun fikirlerini yapmayalım.
Bence kule yapmanın bir tekniği var kesin. Nasıl yapacağını iyice öğrenmeden denememek gerekiyormuş. Çocuk bayramında başka neler yapıyorsunuz Neşe?
Yerel kıyafetlerle dans ederler. O daha iyi mesela.
Sizin yerel kıyafetleriniz ne?
Bunlar sanırım.
Hey, babam dönmüş. Benim çok daha iyi bir fikrim var.
Eyvah!
Yok yok, merak etmeyin. Bu çok daha eğlenceli.
Evet. Çocuk bayramı dolayısıyla koltuğumu Mutlu'ya bırakıyorum.
Yuhuu!
Sonra da sıra sizde olacak.
O nedir öyle? Yoksa bir uzay istasyonu mu?
Merhaba. Bu da bizim bugün yaptığımız çocuk bayramı kulemiz.
<laughs> Bence bir daha kule yapmak yok.
Kesinlikle.
Müzik yarışması.
La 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 la.
Mutlucum ne kadar da keyiflisin bugün.
Okulun müzik yarışmasına katılıyorum anne. Şarkıcı oluyorum.
Müzik yarışması mı?
Hmm. Haftaya okul genelinde tüm öğrencilerin katıldığı bir müzik yarışması düzenleniyormuş.
Ah çok güzel. Peki şarkın hazır mı Mutlu?
Hazır tabii. Şimdi beni iyi dinleyin. <clears throat> La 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 la.
Mutlu, oğlum bunun bir şarkı olduğuna emin misin?
Bu şarkının sözleri yok mu Mutlucum?
Hmm, sözler.
Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki. <laughs> Ben çok yoruldum Zuzu.
Ben de. Mutlu nerede?
Bilmiyorum ki. Bugün onu hiç görmedim.
Hadi gel, Mutlu'yu bulalım.
Mutlu, nerelerdeydin? Her yerde seni aradık.
Evet Mutlu, Hadi bahçeye gel de oyun oynayalım.
Mutlu, bu üzerindekiler de ne böyle?
Müzik yarışmasına hazırlanıyorum abla.
Ne? Şimdi de müzisyen mi oluyorsun Mutlu?
Şarkımı dinleyin ve siz karar verin. Hamsi kordon, top olta ve lavanta ve lavanta, o lavanta.
Ee, şey, bizim acilen gitmemiz gerekiyor Mutlu.
Evet, e, sen de çalışmaya devam et istersen.
Hey, nereye? Daha şarkımı bitirmemiştim ama. Of, galiba yine olmadı. Ürkmez, asla ürkmez.
Hey Mutlu, pencerede ne yapıyorsun böyle?
Mini, Mani, hoş geldiniz. Sahne heyecanımı yenmek için prova yapıyorum.
Aa, sahne mi?
Heyecan mı?
Evet, gelecek hafta okul sahnesinde şarkı söyleyeceğim.
Oo, bu harika bir şey.
O zaman sıradaki şarkım sizin için geliyor. Güzel kapılarda elma, nar ve pekmez. Atlar isterlerse kimseden ürkmez, ürkmez, asla ürkmez.
Dünyada şarkılar böyle mi oluyor Mutlu?
Nasıl ama? Çok güzel değil mi?
Aa, biz buranın şarkılarını pek bilmiyoruz Mutlu. Belki de başkalarına dinletmelisin.
Beğendiniz değil mi? Ama daha bitmedi.
Hayatım, bu gürültü hiç bitmeyecek gibi. Acaba yukarı çıkıp bir baksan mı?
Ne sesi? <laughs> Ne güzel işte hayatım. Müzik ruhun gıdasıdır.
Ama bir süredir hiç odadan çıkmadı. <laughs> Sanırım yardıma ihtiyacı var.
Dur o zaman ben oğlumla biraz konuşayım.
Aa baba, sen mi geldin? Hiç fark etmedim.
Fark etmezsin tabii. Hazırlıklar nasıl gidiyor? Bir bakmaya geldim.
Hazırlıklar hiç iyi gitmiyor baba. Şarkılarım bir türlü istediğim gibi olmuyor.
Hemen pes etme oğlum. Ben de bir zamanlar okul korosundaydım. Bu işlerden biraz anlarım.
Ama ben şarkı yazmak istiyorum baba. Ne yapsam olmuyor.
Öncelikle sevdiğin güzel şeyleri düşün Mutlu. Gözlerini kapat ve odaklan.
Tamam, düşünüyorum baba. Çilek, dondurma, köfte, makarna, yumak.
<laughs> Onlar da çok güzel şeyler. Ama ben denizi, güneşi, doğayı tercih ederdim.
Hmm, o zaman ormanları, gittiğimiz piknikleri düşünüyorum. Kediler, köpekler var. Top oynuyoruz, gol atıyorum. Gol!
İşte böyle Mutlu. Düşünmeye devam et. Aradığın şarkıyı bulacaksın.
Baba, Mutlu'yu gördün mü? Bu aralar hiç bizimle oynamıyor.
Çünkü Mutlu'nun aklı bu sıra sadece müzik yarışmasında.
Umarım yarışmaya kadar güzel bir şarkı yazar.
Hiç şüpheniz olmasın. Ona müzik hakkındaki bildiğim her şeyi öğrettim.
Of, iki saattir burada ağaçları izliyorum ama hala aklıma bir şey gelmedi. Belki biraz da gökyüzünü seyredersem aklıma nefis bir şarkı gelir. Ağaçlar ve güneş ve kurbağa ile atmaca, kupa bardakta çay, bunu da mutlaka say. Ya of, niye olmuyor? Yumak, şarkı yarışmasına çok az kaldı ve benim hala bir şarkım yok. Şu şarkı nasıl sence? Okulda tebeşir yok ama benim keyfim çok. Biber dolması ve kerpeten yere düşerim bazen oyun oynarken. Hey Yumak, nereye? Şarkının en güzel yerine geliyordum. Of, Yumak bile beğenmedi. Sanırım artık yardım almalıyım. Neşe abla, Zuzu abla.
Mutlu, biz de seni merak etmiştik. Neredeydin?
Şarkım için çalışıyordum abla. Yarın son gün ve hala hazır değilim. Ne olur bana yardım edin.
Doğru yerdesin Mutlu.
Tam yerine geldin. Sen hiç merak etme. İyi bir şarkı için önce kendini ifade eden doğru sözleri bulmalısın Mutlu.
Ben mi? Siz yazsanız daha kolay olmaz mı?
Olmaz Mutlu. Bu senin şarkın. Sözlerini de sen yazmalısın.
Sonra da bu sözlere güzel bir ritim bulursak harika bir şarkın olur. Ve gelsin alkışlar.
Beni ifade eden sözler. Yani kek, top oynamak ve süper mutlu gibi mi?
Hmm, süper mutlu güzel bir başlangıç.
Evet, bu harika bir başlangıç.
Düşünsene, seni anlatan bir şarkı.
İşte bu. Şarkın gerçekten çok eğlenceli oldu.
Evet, son yıllarda dinlediğim en güzel şarkı diyebilirim.
Mini, Mani, ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl?
Ben çok sevdim Mutlu. Bu tam bir mutlu şarkısı oldu.
Bence de.
O zaman belki de ismini Mutlu şarkısı koymalıyız.
Süper Mutlu şarkısı. Hemen annemlere haber vermeliyiz. Hazırsak başlıyorum. Süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Bazen uzaya giden, her boşlukta kek yiyen. Oo! Hey, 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 süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Etrafını gözleyen, her gün biraz daha büyüyen, süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Süper ve mutluyum ben. Hey!
<laughs> İşte bu kadar. Sen gerçekten en süper mutlusun.
Evet sayın seyirciler, şimdi de karşınızda Süper Mutlu şarkısıyla Mutlu.
Süper ve mutluyum ben, en süper mutluyum. Süper ve mutluyum ben. Hey!